O ne? Şöyle açalım bakalım kamerayı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Ben Tombiş. Arkadaşlar bugün Gökçe ablayla Göğe amcaya çok komik bir şaka yapacağım. Ama tabii ki de bundan sadece sizin haberiniz var. Elimde görmüş olduğunuz gibi bir tane böyle iksir var. Bu iksiri arkadaşlar deli doktordan aldım.
Bebek olma iksiri burada. Al bakalım Tombiş. Bu iksir sayesinde bebeğe dönüşebilirsin. Ama dikkat et, etkisi bir saat sürüyor, tamam mı?
Eyvallah bakalım deli doktor. Hadi görüşürüz, sana şöyle oyuncak vereyim de hediyem olsun. Bay bay. Bu iksirle arkadaşlar bebeğe dönüşeceğim ve Gökçe ablayla Göğe amcayı trolleyeceğim. Çok komik olacak. Ama sakın bakın yorumlara bebeğe dönüşüp onu trolleyeceğimi yazmayın, tamam mı? Benim şimdi bir bahane uydurup evden çıkmam lazım. Neyse hadi bakalım. Şimdi çok komik bir şaka olacak. Sonuna kadar izleyin videoyu. Hadi kapattım kaydı, görüşürüz. Tamamdır, video kaydını da kapattım. Neyse şimdi Göğe amcanın yanına gideyim bakalım. Ee, Göğe amca, Gökçe abla.
Ya Gökçe daha ne alacağız? Domates de yazdım ya.
Ya dur, daha yeni başladık. Süt, sonra da pirinç yaz.
Ee, tamam. Ee, pirinç. Başka ne alacağız marketten?
Son olarak bir de makarnamız eksik.
Makarna. Tamamdır. Sadece bunları mı alacağız markete gidip?
Evet, bunları almamız gerekiyor.
Göğe amca, Göğe amca. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz, kendinize bakın.
He, Tombiş nereye gidiyorsun?
Hemen şey gidiyorum. Arkadaşıma gideceğim. Arkadaşıma orada ders çalışacağım.
Sen arkadaşına ders çalışma mı gidiyorsun? Ay gözlerim yaşardı Tombiş. Sen ne zamandan beri ders çalışıyorsun lan?
Ya vallahi Göğe amca benim kafama dank etti. Ben artık çalışacağım. Büyük adam olacağım vallahi. Mühendis olacağım. Mühendis, ben söyleyeyim sana.
Ya benim canım tombişim, beni çok duygulandırdın.
Vay.
Umarım hep böyle olursun.
Vallahi Tombiş beni duygulandırdın. İlk defa ders çalışmaya gidiyorsun. E peki hangi arkadaşına gideceksin?
Ha, hangi arkadaşım? Şey, ee, şeye gideceğim ya.
Neye gideceksin Tombiş?
Mehmetlere, Mehmetlere.
He Mehmet'lere. İyi tamam bakalım. Mehmet'in babasına selam söyle.
Tamam Göğe amca, hadi görüşürüz, bay bay.
Annesine de selam söyle, bay bay.
Tamam söyleyeyim söyleyeyim, hadi görüşürüz.
Görüşürüz bakalım Tombiş. Ana Gökçe şu Tombiş'e bak ya, sen ders çalışmaya gitti.
Aferin ya. Demek ki kafasına dank etmiş. Neyse neyse. Hadi biz de markete gidip şu alışverişlerimizi yapalım.
Aha, tamam o zaman listeyi zaten yazdım alışveriş listesini. O zaman sen beni burada bekle. Hemen odadan gidip paramı alıp geliyorum. Bekle beni burada.
Tamamdır.
Tamamdır bakalım. Gökçe ablalar da markete geliyor. Çok güzel oldu. O zaman şimdi artık iksiri içme vakti ve bebeğe dönüşeceğim. Hadi bakalım içelim şunu. Yam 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 yam. Oo, tamamdır bakalım. Artık bebek oldum. Ulan ne kadar çirkin bebek oldum ya. Neyse. Şimdi gideceğim bu çöpün arkasında Gökçe ablayla Göğe amcanın gelmişini bekleyeceğim. <laughs>
Evet bakalım, parayı da aldım. Hadi artık markete gitme vakti. Liste dilimde.
Hadi gidelim.
Ee, şimdi ne alacaktık? Ekmek alacağız marketten. Tuz alacağız. Domates, süt, pirinç, makarna.
Bak hiçbir şey unutmayacağız, tamam mı? İyice yazdın değil mi kağıda?
Evet evet Gökçe hepsini yazdım, merak etme. Hadi gel bakalım girelim içeri.
Ha?
Bu ses de ne böyle ya? Bir ağlama sesi duyuyor musun?
Aa, evet sanki bebek ağlama sesi geliyor. Allah Allah, nereden geliyor bu?
Aa, sanırım çöpün arkasından. Oraya bir baksana Gürol.
Aa evet evet. Aa şuna bak. Hey çocuk.
Merhaba, benim adım Ahmet.
Senin adın Ahmet mi? Aa Gökçe şuna baksan Tombiş'e ne kadar benziyor bebek.
Evet, çok benziyor gerçekten. Onun bebekliği gibi. Sen neden ağlıyorsun burada küçük şey?
Şey beni, beni dışarıya attılar. Annemle babam beni dışarıya attı. Çok çirkinim diye.
Aa.
Aa kıyamam, bir de altına kaka yapmış Gökçe, şuna bak.
Yo evet ama sen çirkin değilsin ki, çok tatlısın.
Öyle miyim gerçekten? Sizin adınız ne bakalım abi abla?
Ee, benim adım Gürol. Ee, bu ablanız da Gökçe. Biz ikimiz evliyiz. Hatta bizim çocuğumuz da var. Aynı sana benziyor.
O ne? Gerçekten benziyor mu ne bakayım?
Ee, evet benziyor. Sen daha demin ağlamıyor muydun ya?
Aa, yine ağlamaya başladı.
<laughs>
Ya Gürol neden hatırlattın?
Ya.
Tamam tamam üzülme sen, tamam mı? Karnın aç mı senin?
Şey, evet bir haftadır çöpten besleniyorum.
Aa kıyamam sana ben.
Gürol yanında fazladan para varsa ona yemek alalım.
Var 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 Gökçe. Bence de onu getirelim markete, güzel bir şey alalım. Hem sevaptır. Hatta bunu eve götürürüz.
Evet iyi düşündün.
Baksana birazcık pis kokuyor sanki. Hem duş falan alırız, iyi olur ona değil mi?
Aynen aynen çok iyi düşündün. Hadi çağır bakalım.
Ee, gel bakalım buraya. Senin adın Ahmet'ti değil mi?
Evet adım Ahmet, ne oldu ki abi?
Gel bakalım şimdi sana marketten yemek alalım.
Anne, annem babam bana hiç yemek almazdı, beni sadece döverdi.
Ya onlar ne kadar cani, tamam mı?
Evet ya.
Sen onları düşünme.
Çok cani annem babam varmış ha, merak etme, biz sana şimdi sahip çıkacağız. Ne istersin bakalım?
<laughs> Valla e ben şunu istiyorum, şunu istiyorum, şunu.
Ha?
Oha bu nasıl bebek ya böyle?
Bunu istiyorum, şunu istiyorum, şunu.
Evladım yeter ama yeter, bir dakika.
Aa, biraz fazla almadın mı?
E, şey, e, sonra bir dakika karnım çok aç ama.
Ya Gürol tamam tamam bu seferlik idare et de alalım bari. Karnı çok aç baksana.
Ama Gökçe bütün paramız bitecek, biz ekmek tuzu nasıl alacağız bu sefer?
Ee, onları daha sonra alacağız artık mecbur, ne yapalım?
Baba hala alıyor. E neyse neyse hadi bak, onlarda ne de var, onları almana gerek yok. Tamam al bakayım şu elmayı da.
E, teşekkür edeyim, çok teşekkür edeyim.
Neyse insan sevaptır Gökçe yani. E, e, merhaba abi. E, görmüş olduğun gibi çocuk birkaç şey aldı, onları görmüşsündür. Acaba toplam fiyat ne kadar?
Toplam elli T L.
elli T L mi? Vallahi bütün param bitti ya harbiden.
Oo, çok tuttu.
Neyse abi ben sana o zaman şöyle elli T L'yi vereyim. Kolay gelsin.
Görüşürüz bakalım. Bay bay.
Görüşürüz. Ha? Beğendin mi bakalım küçük çocuk?
Aa, nasıl yiyor şuna bak.
Evet evet, çok beğendim. Oh, vallahi böyle enayileri olursa var ya.
Ama dur onları yemeden önce tamam mı?
<laughs>
Gel de sana çorba yapayım.
Ha evet hadi gel bakalım. Onu yeme bak, mideni tıkarsın.
Çorba mı? Şey, hamburger var mı evde?
Aa, hamburger seviyor bu da tombiş gibi Gökçe, baksana ya.
Evet.
<laughs>
<chuckles> Tamam, ben sana hamburger yapayım. Hadi eve gidelim Gürol en iyisi.
Aynen aynen vallahi baksana bütün param bitti. Neyse aman boşver, sevabı gördü Gökçe. Baksana ne güzel. <laughs> Sevap işledik.
Evet evet.
E hadi gidelim bakalım o zaman eve.
<chuckles> Hadi gel.
Hadi gel bakalım çocuk.
Şey diyeceğim abi, e, benim hiç oyuncağım olmadı, bana oyuncak alır mısın? Hii, annem babam bana oyuncak almıyordu.
Hımm. Ya sana kıyamam ama şey, eee, Tombiş abin var tamam mı senin evde? Eee, yani şu an evde değil ama onun oyuncaklarıyla oynasan olmaz mı?
Ee, şey, ben yeni oyuncak istiyorum. Anne babam hep bana çöpten oyuncak alıyordu. Kimse bana oyuncak almadı.
Of ya, çocuğa da yazık Gökçe, annesi babası hiç oyuncak almamış. Ya sende borç para var mı acaba Gökçe?
Evet ya.
Bana borç versen olur mu ya? Çocuğa bir şeyler alalım, ben sonra öderim sana.
Ya tabii tabii ne demek bor tabii Gürol al bakalım sana veriyorum bütün paramı.
Tamamdır, teşekkür ederim. Hadi gel bakalım evlat, gidelim oyuncakçıya.
Oley oley, çok mutlu oldum, çok mutlu. Oh vallahi bu ne yine oyuncak alacağım. Mükemmel olacak. <laughs>
Ne oldu bakalım, sen ne konuşuyorsun kendi kendine?
Şey, aklıma yine geldi, annem babam beni dövüyordu. Ay çişim de geldi. Hemen geliyorum ben, bir dakika. Oh şöyle çişimi yapayım da şuraya. Oh vallahi ne rahatladım ya.
Gökçe bu çocuk işini yapıyor lan fıskiyeyi.
Ay. Dur dur. Aa, annesi babası öğretmemiştir. Kızma en iyisi yani tamam mı?
E, evladım ne yapıyorsun sen buraya?
Şey, çişimi yapıyorum yani. Çişim geldi de tutamadım.
Evladım burası meydan. E, burayı yapamazsın tamam, burası şelale. E, burası süs yani havuzu. O yüzden burayı yapamazsın bak, polis görse ceza yazar.
Pardon, annem babam benim sokak çişimi yapmamı söylüyordu. O yüzden ben burayı yaptım.
Ya ne kadar kötü anne baban var mı senin ya. Neyse gel bakalım, ben sana güzel şeyler öğreteceğim tamam mı? Hadi gel bakalım. Evet, oyuncakçı burası.
Oley oley, oyuncakçı oyuncakçı.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba Gürol Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Evet bakalım. E, buradan bir istediğin bir tane oyuncak alabilirsin.
Ee, şey ben ben bunu istiyorum. E, bunu alacağım ben.
Aa, onu mu beğendin? E, ne yapıyorsun ya?
Ee, şey bunu da istiyorum. E, bunu da istiyorum. Bunu da.
Ama çok fazla aldın.
E, bir dakika evladım. Evladım bir dakika dur ama o kadar paramız yok bizim.
Ama ben e, benim hiç oyuncağım olmadı ki. Annem babam bana çöpleri veriyordu oynamam için.
Ya tamam tamam.
Ya of ya, acım acım yani Gökçe, ne bileyim yani, baksana acıyorum da.
Üzülüyoruz ama çok da fazla yani bir şeyler alıyor Gürol. Bu kadar da olmaz ki.
Ne yapacağız, yine benim bütün param bitecek ama.
Ee, ben ben bunları beğendim.
Hı.
Acaba bana alır mısınız? Ama size de çok yük oldum. Neyse. O zaman siz bana oyuncak almayın. Ben şu çöpün yanına tekrardan yaşamaya gideyim.
Dur dur.
Ya dur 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 evladım, gel gel tamam. E ben sana oyuncakların hepsini alacağım, söz veriyorum tamam mı? Sen yeter ki üzülme, ağlama, sevin.
Oley oley oley. Çok mutlu oldum.
Ya Gökçe şuna baksana ya, ne kadar da mutlu oldu ya. Aman boşver, paramız biterse bitsin aşkım. Nasıl olsa onun mutluluğu bile bana yeter.
Aynen aynen yani.
Ee, evet abi kolay gelsin. Ee, biz görmüş olduğun gibi bütün dükkanı satın aldık. Toplam ne kadar vermem gerekiyor sana?
Ee, şöyle hesaplayayım bakalım. Pony oyuncağı ve Barbie oyuncağı, onları sayarsak e, toplam altmış dört lira.
altmış dört mü? Gökçe bende elli üç lira var, para etmiyor, ne yapacağız?
E, bilmiyorum, ben de bütün paramı sana verdim. Tamam tamam, veresiye yazdır abi, tamam mı, olur mu?
Ee, abi bizde şu an elli üç var da altmış dört lira tutuyor. Gerisini borç yazar mısın?
Tabii ki yani Gürol her zaman buraya gelen adamsın. Tabii ki yazarım borcunu, sıkıntı yok. Ama yani bir hafta ödeme şartıyla.
Merak etme abi, bir hafta sonra ödeyeceğim. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Görüşürüz, iyi günler.
Görüşürüz abi. Heh, hadi gel bakalım evlat, şimdi bizim eve gidelim. Sana çok güzel bir yemek yapalım.
Oynay oynay, yemek yemek. Top oynuyorum, top oynuyorum. <laughs> Çok eğlenceli.
Ya şuna bak Gökçe.
Nasıl mutlu oldu?
Ne kadar tatlı ya, ne güzel. Vallahi iyilik yapmak harbiden çok güzel Gökçe. Şuna bak, topuyla oynaya oynaya gidiyor. Hadi gel bakalım evin, bizim bahçede top oynayabilirsin.
Tabii ki.
Bizim bahçemiz kocaman.
Oley.
Evet bakalım Ahmetciğim, görmüş olduğun gibi burası da bizim evimiz.
Oo, ne kadar da güzel ve kocaman bir ev.
Evet, çok güzel bir ev değil mi?
Oo, oley, top. Aa, camı kırdım.
<gasps> Ah! Olamaz.
Aa, Ahmet ne yaptın sen, camı kırdın.
Vurma bana, beni dövme. Beni dövme, beni dövme.
Aa, gel buraya, ben seni neden döveyim?
Ay.
E, annem babam beni döverdi. O yüzden döverse de çok korktum.
Ya Gökçe ben buna çok üzüldüm ya. Bak annesi babası hep şiddet uyguluyormuş buna.
Evet evet, merak etme, biz şiddet asla uygulamayız, tamam mı?
Nyam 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 bu de nyam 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 nyam.
Aa evet, o senin Tombiş abin, yani bizim çocuğumuzun hamburgeri ama sen yiyebilirsin, ona yine hamburger yaparız biz.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam.
A!
Ya çok acıkmış Gökçe, yazık ya. Neyse al bakalım topunu sen şimdi. Ee, o bahçede oynayabilirsin, tamam mı? Biz de sana çok güzel şöyle bir çorba yapalım. İçin ısınsın. Ne zamandır çöpün yanında kalıyormuşsun. Sonra güzel sana bir duş aldırırız.
Ee, ama e, şey diyeceğim. Tombiş abinin bilgisayarı var mı?
Aa evet evet gel bakalım. Hatta sen git Tombiş abinin bilgisayarında oyna. Ama bak Tombiş abi sakın görmesin, çok güzel.
Tamam tamam merak etmeyin. E ben o zaman e, yatak odasında şöyle oyun oynayayım bilgisayar. Teşekkür edeyim.
Evet bak burası Tombiş abinin bilgisayarı. Gel bakayım, burada güzelce oyun oynayabilirsin.
Teşekkür edeyim. Oley bilgisayar bilgisayar.
Heh güzel. Orada Gökçe oyun oynasın. Biz ona güzel şöyle bir yemek hazırlayalım. Ne diyorsun aşkım?
Evet, hem mutlu olur. İ sağlıklı da yemek yemiş olur. Hadi gel bakalım.
Oh be vallahi ne güzel enayilere bir sürü oyuncak aldırttım, yemek aldırttım, çikolata aldırttım. <laughs> Annemin la benim oğlum valla bu Göğe amcayla Gökçe abla harbiden akılsız ya akılsız. <laughs> Neyse bakalım şimdi yaramazlık vakti, nasıl olsa ben bebeğim, bana kızamazlar. Şimdi gizlice gideceğim, Göğe amcayla Gökçe ablanın odasına gideceğim. Ve sonra Gürol amcanın bilgisayarını karıştıracağım. Şöyle sessiz bir şekilde girelim bakalım içeri. Oley, içeri girdik. Hemen şöyle bilgisayarı dağıtalım bakalım. Alalım bakalım şu bilgisayarı. Bu bilgisayarı alalım. Oo ne güzel, dağıtmak çok güzel valla. Nasıl olsa bana kızamaz bunlar. Ben de çocuğum yani. Çocuğa kızılır mı? Kızılmaz. Neyse. Gökçe ablanın giyinme odası. Giyinme dolabı. Hemen şu Gökçe ablanın kıyafetlerini alalım şuradan şöyle. Oho! Buna Dışarı atalım. Ee, sonra başka ne varmış bakalım odada. Oo, bu ne ne var? Ay, Gökçe abla Gül amcanın yatağı var. Onu gidelim şöyle dışarıya atalım hepsini. Oo, Gökçe ablanın laptopu. Gökçe ablanın laptopu var bir de. Gideyim onu da alalım bakalım. Ay bunu yeni almıştı bari. Yeni bilgisayar neyse. O zaman onu gidelim şöyle dışarı atalım. <laughs> Ulan çok komik var ya, çok eğleniyorum.
Şöyle çorbayı koyalım bakalım. Ahmet'in çorbası hazır. Ahmet hadi gel bakalım, çorban hazır. Ahmet. Ahmet. Ha? Gökçe bu çocuk nerede ya? Burada yok. Nereye gitti ya bu?
Bilmiyorum ki. Ahmet neredesin bakalım?
Ahmet neredesin?
Oo, şöyle biraz daha dağıtalım. Ne güzel, çok eğleniyorum.
Ha bizim odadan geliyor ses.
Ha?
Ahmet? Ahmet sen ne yaptın? Burası neresi?
Ulan e, şey bir, bir şey yapmadım abi, bir şey yapmadım. Oyun oynuyordum sadece.
Bu ne biçim oyun? Böyle oyun mu olur? Benim gardırobum, kıyafetlerim.
Evladım. Böyle oyun mu olur? Baksana. Benim bilgisayarlarım gitmiş. Hayır, kıyafetlerim.
Şey onları buraya attım. <laughs> Çok eğlenceliydi.
Bak böyle olmaz, tamam mı?
Gürol.
Böyle olmaz gerçekten.
Hey, bana ne kızıyorsun ama ben bir şey yapmadım. Hey, hey.
Bak ağlamak yeter, tamam mı? Böyle olunmaz ama bak Ahmetciğim, böyle odayı dağıtamazsın ya.
Ama şey, bir şey yapmadım ben. Ben daha bebeğim. Bana niye kızıyorsunuz ki?
Ha?
Niye kızıyorsunuz bana siz?
Bir, bir dakika. E, Tombiş?
Bu?
Abi ben tombiş değilim. Benim adım Ahmet.
Ha? Gökçe bu Tombiş. Bir dakika, Tombiş bizi trollemiş.
Bizi trollemiş.
Allah belanı, ilk süresi bitmiş. Allah!
Tombiş gel buraya, sen bizi trolledin. Ya şuna bak.
Tombiş buraya gel.
Ha, arabamı aldı kaçıyor.
Oh.
Tombiş arabayı getir.
Hadi ben kaçtım.
Tombiş getir arabayı, getir dedim.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Vallahi ben kaçtım.
Şuna bak ya.
Gürol bize sabahtan beri istediği oyuncakları, bütün yiyecekleri aldırdı. Yetmedi odamızı da attı. Şuna bak sen.
Evet ya, Tombiş'e bakın arkadaşlar. Tombiş bebek olup bizi trollemiş. Ulan bir de gittim bütün paramla ona çikolata cips aldım.
Hmm.
Oyuncak aldım. Ulan bizi enayi yerine koydu, çocuğa bak ya. Helal olsun ama çok zeki vallahi Tombiş. Ama o eve gelmeyecek mi? Ona var ya bir hafta boyunca arkadaşlar hamburger, hamburger cezası vereceğim. Yorumları yazın arkadaşlar. Tombiş harbiden haddini aştı bu sefer. Sizce arkadaşlar Tombiş'e nasıl bir ceza verelim? Yorumları yazın arkadaşlar. En iyi yorum yazanını kalp atacağım. Hadi bakalım canım alem. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ekrana çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Tıklayın ekrandaki videoları arkadaşlar. Sizi o videolarda bekliyor olacağım. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.